Evet arkadaşlar, bugün ben size bunu göstereceğim. Bunun içinde ne olduğunu düşünüyorsunuzdur. Yani çok merak ettiniz biliyorum. Ben de çok merak etmiştim. Burada fırçalar, burada kalem tıraş, silgi, silgi, burada boyaları karıştırıyorsun boyalar. Sonra burada kuru boyalar. Ama arkadaşlar şimdi biraz sıkıcı. Size şimdi bir sürprizim var. İyi izleyin. Bakın arkadaşlar. Wow, içinden keçeli kalem çıktı. Evet, bu kadar da değil. Bu kadar da değil. Bakın. Burada bir sürü sulu boya var. Bu arada bunları ıslatmıyoruz arkadaşlar. Biz bunları ıslatmıyoruz. Burada da pastel boyalar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mükemmel. Yani ben çok sevdim bunları. Ve nasıl yapacağız diyorsanız geri. Bunları böyle geri koyuyoruz. Bunu alıyoruz. Sonra bunu alıyoruz. Dur be. Yerine koyayım arkadaşlar. Heh, düzgün oldu evet şimdi. Bir dakika. Şimdi kaldırdık. Biraz ağır, ondan zor yaptım. Evet.